Buyurun.
Hoş buldum. Evet, isim vermek istemiyorum. Şöyle bir durum var. Ben bir yıllık evliyim. Bir aylık evliyken eşimin telefonunda başka bir kadın yakaladım. Beni aldatıyor ama bu kadın benden önce 2 yıl onun hayatındaymış. Beraber yaşıyorlarmış. Ailesi sırf hani aileye uygun bir gelin olsun diye beni seçtiler. Ben evlendi işte.
Ha.
Ondan sonra ben eşimin beni aldattığını öğrendiğimde 3 haftalık hamileydim. Şu an doğum yaptım, 9 ayım. Ben dindar olduğum için eşim ona imam nikahı kıydı. Kıymış yani. Ev tutmuş, eşya almış. Bu beni çok rahatsız ediyor. Benim yanımda yazışabiliyor. Benim arabadayken ben telefonla onunla konuşabiliyor. Diyor ki senin arkandan iş çevirmiyorum. O da benim helalim. Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani yoruldum. Hakikaten çok yoruldum. Ne yapabilirim? Yani şu an kafamdaki tek şey kalkıp valizi toplayıp gitmek.
Doğru. Peki. Hanımefendi teşekkür ediyoruz. Salih abla şimdi bununla ilgili çok sorun var. Anladığım kadarıyla bir yanlış bilgi mi var? Nedir? Yani bunu çok hassas bir konu olduğu için valla girelim mi girmeyelim mi ben de bunu bilemiyorum açık söyleyeyim. Ama bakıyorsunuz bu çok eşlilik, meşlilik, adam birisiyle resmi nikahlı evli, öbür taraftan dini nikahı var.
Burada ben duyamadım. Dini nikah var mıymış?
Var, eş kıymış. Yani bir yıllık evliyim, başka kadına eşim nikah kıymış diyor. O kadını ailesi tasvip etmiyor. Bu hanımefendiyle evleniyor ama daha öncesinden süregelen ilişkisini devam ettiriyor ve ona bir de nikah kıyıyor. Karısının yanında da o da benim helalim deyip güzel güzel yazışıyor. Nasıl bir şey bu? Bu nasıl?
Şimdi
Bunu biz nereye koyalım? Bu var mı? Bunu ne yapalım yani? Ben şaşırıyorum.
<laughs> peki.
Vallahi.
Şimdi efendim, öncelikle ailelere burada bir mesaj vermek istiyorum. Bu gelin bana uygun değil dediğinizde, oğlunuz kendisine bu bana eşe uygun dediğinde, siz onun dediğini yapmazsanız böyle şeyler ortaya çıkıyor. Gönlünü ondan geçiremiyor, onunla yaşanmışlıkları var, onunla birbirlerine verilmiş sözler var. Zoraki sembolik olarak, aha işte size bir gelin, bu da sizin istediğiniz gibi diyor ama ben hayatımı onunla yaşarım diyor. Kimsenin kimseye bu eziyeti yaşatmaya hakkı yok. Anneler, babalar, çocuklarınızın kaderi sizin elinizde değil. Doğruyu telkin edersiniz, doğruyu tavsiye edersiniz ve seçimi kendisine bırakırsınız. Nedir? Ailemize uygun gelin değil dediği husus nedir? Mesela birisi tesettürlü bir aile ise diğeri tesettürsüz bir aile olabilir. Birinin A partisi ise ötekinin B partisi olabilir. Nedir başka memleketler falan?
Ne oldu? Siz engellediniz, ne oldu? Bakın başka bir şekilde gene o onun eşi oldu. Dolayısıyla burada gençlerin sevgilerine saygı duymak, değerlerine saygı duymak, anlaştığı insanla evlenmesine müsaade etmek çok aykırı, yani ortak aklın kabul edemeyeceği bir şey varsa tamam. Burada da şunu tavsiye ediyorum. Çocuğu düşündürmeden yasakladıklarında ona gidiyor, daha çok sarılıyor.
Evet.
Düşündürerek yavrucuğum şundan şundan dolayı biz ailemize uygun görmüyoruz. Evlendiğiniz zaman bunun şöyle bir sıkıntısı olabilir. Bunun dinen şöyle bir mahsuru olabilir. Çocuğunuzu alın, oturun, konuşun. Çocuğunuzun bir aklı devreye girsin. Siz çocuğunuzun yasaklamakla, hani bunu tahmini söylüyorum, böyle bir hani üslup ifade olarak hayır onunla evlenemesin.
Genelde hep böyle oluyor. Baştan yasakçı olunduğunda
Neden? Bizim yapımıza uygun değil. Hangisi uygun değil? Neden uygun değil? Mesela tesettürlü aile olup da tesettürsüz gelin olmuyor mu? Oluyor. Pekala da oluyor. İnsan olsun yeter ki. Peki A partisinden olmamış, B partisinden eğer gerçekten böyle aykırı, uç ve birbirine düşman gibi iki grup değilse o da olabilir.
tabii ki.
Dolayısıyla burada anne babaların çocuklarıyla oturup açıklayarak çocukların aklını devreye sokmasını ve düşünerek hareket etmesini sağlayarak konuşmaları, rehberlik etmeleri ama olmuyorsa da çocuklarını aşırı aykırı bir durum değilse serbest bırakmaları gerekiyor. Bu bir. İkincisi, burada beyefendi ailesini memnun etmek için yapmış, sembolik bir gelin almış, onun hakkını nasıl ödeyecek?
Ya ya.
Böyle bir ilişki var idiyse evlenmemeliydi. Bu kızla evlenmemeliydi, bunun başını da yakmamalıydı. Annesine babasına siz onu istemiyorsunuz ama ben onunla nikah kıydım ve yaşıyorum demeliydi. Mecbur resmi nikahı da ailesi ona kıydırırdı. Şimdi hem benim ilk eşim diye geliyor hanımefendi. Hamileyken, bir aylık evliyken mesajlarını yakalıyor. Ondan sonra bir de bakıyor ki dini nikah kıymış. Bu son derece usulsüz, insanı gerçekten travma yaşatabilecek derecede üzecek bir durum. Peki şimdi ne yapalım? Eğer dini nikah varsa İslam hukukuna göre onun eşidir. Yapmamasını kesinlikle tercih ederdim. Onayladığım bir şey için değil ama eşidir. Hanımefendiye şunu tavsiye ediyorum. Yuvasında dursun, sahip çıksın eşine, çocuğuna sahip çıksın ama beyefendi de eşini yatak odasında ihmal etmeden, eşinin duygusal ihtiyaçlarını gidererek, eşinin sosyal ihtiyaçlarını, paylaşımlarını gidererek, onu gerçekten eşi gibi görerek hareket etsin.
Bir şey soracağım. Resmi nikahı Başkasıyla varken nasıl dini nikah?
Evet.
Yani şimdi mesela bir kural vardı biliyorsunuz. Resmi nikah kıyıldıktan sonra dini nikah kıyılabiliyor diye.
En doğrusu o. En doğrusu o.
Yani insanlar belediyede işte resmi nikahlarını kıyıyorlar.
Ama
Ondan sonrasında dini nikah. Yani A kadınıyla resmi nikah var. Kafasını esiyor gidiyor B ile de dini nasıl oluyor?
aynen öyle. Bu
Onu kim kıyıyor peki? Madem bir kural var, o nikahı kim kıyıyor? Ya da kendi aralarında ben seni Allah katında aldım verdim sattım, öyle bir şey mi bu?
onu yani bunu uzmanları daha iyi bilir ama nikah kıymak o kadar zor bir şey değil. Bir dini görevliyi getirirsiniz, orada iki üç şahit getirirsiniz, nikahı kıydırabilirsiniz. Nikah kıymak zor bir şey değil, yasak bir şey de değil. İnsanların kim bilecek?
Evet.
Kim bilecek hukuka yansımadıktan sonra? Ama yani kim bilecek dedim ya, Allah biliyor.
İşte bilinmesi lazım bir de. Evet, doğru.
Allah biliyor. Ve anne baba bunu bilerek bu gelini aldırmamalılardı.
Ne kadar?
Anne baba bunu bilerek o çocuğu bu kadar mahrum etmelilerdi ve beyefendi bu gelini hanımefendiye sembolik gibi almış, öyle süs, gösteriş gelin gibi almış ama diğeriyle hayatını çok daha aktif devam ediyor. Dini nikahın da şartları var. Dini nikahın da hukukları var. Bunu uzmanları daha iyi bilir. Benim alanım değil. Eğer böyle bir şey yapıp da adaleti sağlayamazsa diye çok ciddi yaptırımları var.
Doğru.
Dolayısıyla Allah diyor ki tek eşi tavsiye ediyorum. Çok önceki dönemde 20-30 eşlilik varmış. İslam onu şartları gereği 4'e indirmiş. Ve bunu da diyor ki ben size bir eşliliği tavsiye ediyorum. Allah'ın tavsiyesini değil de kendimize göre uydurduğumuz formüllerle hep aynen öyle.
Nefsinin işine geleni.
Dininin her hükmünü yaşadı da iş ikinci eşe geldi de ikincisini mi dine göre yapıyor?
<laughs> Güzel.
Hayatında din yok, ikinci eş olunca din var.
Din var, doğru.
Böyle bir, yani din senin kendi anlayışına göre uydurabileceğin bir şey değil. Bunun bir bedeli var.
İşine geldi. Hemen telefon alacağız peki.
Gerçekten bunun bir bedeli var. O yüzden de hanımefendinin bir psikolojik destek almasını, birlikte aile danışmanına gitmelerini, gerçekten nikahları var mı yok mu bilmiyorum ama nikahı varsa dinen eşidir ama bu durumda da tabii hanımefendi serbesttir. Bunu kabul etmekte ya da etmemekte serbesttir. Şartlara göre eşinin kendisini ne kadar mağdur edip etmediğine, aile hayatına göre bunu bir uzman eşliğinde devam edecek mi, bitirecek mi? Buna bir uzman eşliğinde olayları tüm yönleriyle değerlendirerek sağlıklı bir karar vermesi iyi olur kanaatindeyim. Allah yardımcısı olsun.
Kayseri Bey, buyurun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam efendim. Beklettik, hakkınızı helal edin.
Aleykümselam beyefendi.
Hoş geldiniz.
Yani ablacığım ben sana bir şey soracağım da.
Buyurun, buyurun beyefendi.
Buyurun.
Biz hanımla bu harçlık konusunda devamlı tartışıyor. Sigara içer, sigarasını alırım. Evimin her ihtiyacını alırım.
Beyefendiciğim çok özür dilerim.
Her şeyini.
Beyefendi pardon. Sizi anlayamadık. Arkadaşlardan rica ediyorum. Sizin konuşmanızı benim kulağıma versinler. Biraz ses dağılıyor. Daha sağlıklı bir şekilde duyabilmek adına baştan rica edeyim.
Evet.
Şimdi dinliyoruz. Buyurun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam. Buyurun.
Ali ablacığım ben sana bir sorum var da.
Buyurun.
Biz hanımla devamlı bu şeyi tartışıyoruz, harçlık konusunu.
Ne konusunu?
Sigara içer.
Harçlık.
Harçlık. Ha, evet.
Evet, sigara içer, sigarasını alırım. Evimin her ihtiyacını alırım.
Evet.
Evet. Harçlık, harçlık diye her gün kafam yetmiyor.
Her gün değil, aydan aya.
Bana niye para vermiyorsun diye.
Aydan aya.
O zaman sen bir dakika.
Aylığı aldığı zaman veriyorum harçlık.
Eyvah.
Aç sesini. Aç sesini aç.
Şimdi eşinize siz ne kadar harçlık veriyorsunuz da yetmiyor.
Köyde yaşıyoruz.
Eşiniz ne istiyor?
Bir dakika bakalım. Hanımefendi de oradan bir şey söylüyor.
O zaman hani bak, kendin arayacak, konuşacak.
İyi hadi söyle bir.
Hocam, eşim de burada, bizim şeyimiz yok yanımda.
Buyurun.
Tamam, dinliyoruz biz sizi. Evet. Siz diyorsunuz ki eşim benden sürekli harçlık istiyor diyorsunuz.
Şimdi
Ve bu sorun oluyor dediniz. Nedir?
aynen öyle. Sigara içer, sigara içer, sigarasını alırım.
Sigara içiyor. Evet. Sigara.
Evimin her ihtiyacını alırım fazlasıyla.
Evet, ihtiyaçlarını alıyor fazlasıyla. Evet.
Yine de bana para vermeyen diye evde sorun çıkar ablam.
Para para diye sorun çıkıyor. Peki hanımefendi bu duruma ne diyor acaba?
Yani verilen para ihtiyaçları görmeye yetmediği için mi? Ev ihtiyaçlarını mı sözden mı söz ediyor yoksa kendi bireysel ihtiyaçlarından mı?
Hayır. Hayır ablacığım, hiçbir.
Harçlık veriyor mu diyor, onu soruyor.
Hanımefendiyi mikrofona verir misiniz? Özür dileyerek onun rahatsız olma sebebini öğrenelim.
Eşinizle konuşalım beyefendi bir de.
Alo, merhabalar.
Buyurun hanımefendi. Merhaba.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Benim istediğim sadece aylığı alınca bir kere yere çıkıyorsun, bir arkadaşın oluyor, bir torunun oluyor, bir şeyin oluyor. Harçlık istiyorum, aylık aldığı zaman hiç vermiyor. Kavga ediyoruz yani bu konuda.
Günlük mü veriyor size?
Hayır, günlük de vermiyor. Aylığı aldığı zaman istiyorum, onda yok diyor.
Para vermiyor hiç yani. Yani parasını, maaşını alıyor
Hiç vermiyor.
Peki sigaranızı nasıl alıyorsunuz?
size.
O kendisi alıyor.
Evet.
Ha, para vermeden kendi alıyor.
He.
Ha, eline para, sizin elinize para vermiyor yani.
Evet. Evet.
Ha, anladım.
Harçlık vermiyor.
Anladım.
Değerli beyefendi.
Tekrar beyefendiyi alalım telefona.
Ha.
<laughs> Çok şekerler, al. <laughs>
Dinliyorum ablam. <laughs>
Buyurun. <laughs>
Değerli beyefendi. Bir hanımefendinin elinde parasının olmaya ihtiyaç vardır. Bir misafiri gelir, evde bir şey olmaz. Hemen marketten gider alır ya da aldırır. Ne bileyim bir sokağa çıkar, bir su ihtiyacı olur. Aniden bir sağlık ihtiyacı olur, eşi yanında olmaz. Dediği gibi torunlarım falan var diyor. Torunlarına bir şeyler alabilir. Bütçenizi zorlamayacak ama hanımefendinin de ihtiyacını giderecek şekilde para vermeniz iyi olur. Hanımefendi hiç para vermiyor diyor. Siz neden hani harçlık vermiyorsunuz ve hani verseniz ne olur?
Ablacığım.
Evet, dinliyoruz.
Ablacığım biz köyde oturuyoruz.
Efendim?
Biz köyde oturuyoruz.
Köyde oturuyorsunuz, evet.
Evet.
Bak bizim marketimiz yok.
Hı.
Gezecek bir yerimiz yok.
Evet.
Hani şöyle çıkıp bir hava mesela park gibi bir yerimiz yok. Alışveriş yapacak bir yerimiz yok. Zaten bütün gerekeni ben çarşıdan gidiyorum. Ailemi aldıkça ay içinde komşuların ağzı açık kalır. Poşet poşet getiririm.
Hı. Allah razı olsun, ne güzel.
Yani harçlığa ihtiyacı yok diyorsunuz.
Aynen ablacığım zaten sigaracı ben kendi sigarasını ben alıyorum.
He. Şimdi değerli beyefendi, burada psikolojik bir şey söz konusu. Sizin hanımınıza vereceğiniz para sizin bütçenizi zorlayacak, sizin diğer ihtiyaçlarınızı almanızı engelleyecek bir para değil. Sonuçta bir harçlık istiyor. Eşinizin moralini yerine getirmek için. Yanında parası olduğu zaman insan kendisini iyi hissediyor.
Güvende hisseder diyor.
Torununa bir harçlık veriverir. Yanında dursun. Yani en azından yanında durması bile hani halk arasında bir söz var, malcanın yongasıdır derler. Öyle bir atasözü var.
Doğru, tabii.
Yanında durduğu zaman benim de bir param var der. Kendisine ait bir şey olmasının, cebinde bir harçlığının olmasının ne zararı var? Ne olur? Yani hanımınız keyif için, yanında taşımak için, psikolojik destek olmak için para istiyor. Bunu verseniz ne olur?
Ya ablacığım. Şimdi
Dinliyoruz.
Evet.
ablacığım bu zaten işe gider, bekmez yapar, parasını alır cebine koyar.
Anlamadım.
Orayı anlayamadık, pardon.
Bizim burada çapıya falan gideriz.
Nereye gidiyorsunuz? İkimiz de anlayamadık.
<laughs> Anlamadık.
Pardon. Anlamadık, duyamadık.
Nasıl diyeyim size? İşe gider, işe. Tarım işine.
Ha, işe gidiyor. Tarım işine gidiyor.
Evet. Çapa yapmaz.
Tarlaya gidiyor, tarım işine, çapaya gidiyor.
Evet.
Heh, evet.
Evet.
Bak bahçeli elma indirir.
Evet. Eşiniz mi yapıyor bunları?
Tabii canım aldığı parayı cebine koy. Ben daha bir gün bana bir harçlık verdi ben.
Ha, çapaya gidiyor, tarlaya gidiyor, oradan parayı alıyor.
Şimdi bir dakika, o zaman
Dur bir dakika, işin rengi değişti.
Aynen. Bekmez yapar cebine koy.
hanımefendi para kazanıyor o zaman.
İş olduğu zaman gidiyor.
Sezonluk falan mı yapıyor? Yani böyle tarlada falan böyle çalışma zamanlarında, hasat zamanı falan orada bir şey yapıyor.
Evet. Aynen öyle ablam.
Yani bu düzenli bir iş gibi mi? Mesela bir gün gidiyor, bir hafta, bir ay düzenli mi gidiyor?
Yok ya da yazın belki 2 ay gidiyordur.
Düzenli değil. Şimdi önce
Mevsimsel, mevsimlik.
de kışın olmadı, yazın olur bu işler.
Evet. Peki şimdi eşiniz buna rağmen harçlık istediğine göre aldığı paraları harcıyor demektir ya da cüzi miktarda harcıyor demektir. Bunu oturup konuşarak halledebilirsiniz.
Hoş geldiniz efendim, hayırlı sabahlar, buyurun.
İstanbul, beni duyabiliyor musunuz? İstanbul. Alo.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun, dinliyoruz efendim sizi.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Benim bir sorum var. Ben 27 yıllık bir evli
Duyamadım.
27 yıllık evlisiniz.
bir çocuk.
Biraz yüksek konuşabilir misiniz acaba? Kuvvetli şöyle, çok az geliyor sesiniz.
Evet.
Dinliyoruz efendim, buyurun.
27 yıllık evliyim. Ve bu 27 yıl evlilik içerisinde de iki tane çocuğum var. İkisi de kız.
Evet.
İkisinden de torunlarım var. Hepsini evlendirdim. Çok güzel bir mutlu bir hayatım vardı. Ama şu son zamanlarda bir hanım kıskançlık yaptı ve benden ayrıldı ve gitti. Biraz dini konuda tam böyle şeyi yoktur yani. Fazla bilgisi yoktur. Vardır ama çok değil yani. Onun için bu ayrılıp gittikten sonra ben de peşine düştüm. Yani bir türlü ben de çok seviyorum eşimi. O kadar çok seviyorum ki. Ve evde kendimi kapattım ve oturuyorum. Bunun için neler yapmam gerekiyor?
Şimdi anlayabildiğim kadarıyla eşiniz sizi kıskançlık yüzünden terk etti, öyle mi?
Evet, evet.
Yani peki siz peki siz eşinizi kıskandıracak
Gerekçesi neydi?
Evet, evet.
şeyler mi yaptınız?
Ne oldu da gitti beyefendi eşiniz?
Hayır, benim iş yerimde bütün kadınlar vardı.
Evet. Televizyonunuzun sesini beyefendi, şimdi iletişimde sıkıntımız var.
Kadınlardan dolayı yani.
Televizyonunuzun sesini öncelikle lütfen biraz kısalım. Biraz daha kuvvetli konuşursanız eğer biz daha iyi anlayabileceğiz sizi. Çok bölük pörçük geliyor sesiniz, kusura bakmayın. Biraz kısalım lütfen. Ekran başında izleyicilerimiz de rahat anlayabilsinler.
Ben şimdi eşim de neden kıskandı? Benim iş yerinde aşağı yukarı 40-50 tane bayan vardı.
Evet.
Bunların içinde de çalışıyorduk. Tabii bunların içinde iyileri de vardı, kötüleri de vardı. İşin doğrusu. Onun için bunlardan dolayı kıskanıyordu ama ben asla asla gözlerim çıksın yani kimseye bakmam. Yani o şekilde. Ama eşim kıskandı ve beni tercih edip gitti.
Peki birlikte bir aile danışmanına gittiniz mi? Bir profesyonel destek aldınız mı? Eşiniz ne kadar süre sonra gitti? Mesela birdenbire ben seni kıskanıyorum diyerek çekip gitmiş olamaz herhalde. Bu bir süreç olmalı. Evde bunun mevzusu yapılmış olmalı. Hani süreci değerlendirdiğimizde.
Süreç oldu. Bayağı bir süreç oldu.
Evet. Ne gibi tedbirler efendim?
Aşağı yukarı 4 yıl bu sürdü.
2 yıl mı?
<clears throat> Peki eşinizin talebi neydi? Sizden ne istedi?
Talebi bir şey istemiyordu, soruyordum. Benden ne istiyorsan ben onu yapayım. İş yerimi kapattım. Onun yüzünden. İş yerimi yani bütün o iş yerini kapattım, kilidi vurdum. Ve ondan sonra geldim kendimi eve kapattım. Ondan sonra bir daha da dışarıya doğru çıkmıyorum. Şu anda da çıkmak da istemiyorum. Yani bir iş de yapmak istemiyorum.
Ha, depresyon.
Peki.
Peki beyefendi, teşekkür ediyoruz.
Peki Allah kolaylık versin.
Evet, Allah kolay, zor hakikaten.
Şimdi vaka şu ki her iş yerinde bayanlar var.
Erkekler de var kadınlar için.
Hallerine hani erkekler açısından düşündüğümüzde bayan elemanlar da oluyor. Edebine, ahlakına dikkat ederek davrananlar da var. Yani hiçbir erkeğin mesela dikkatini çekmeyeyim diye dikkat etmeyip özellikle dikkat çekmek için davrananlar da var. Yani evli bekar fark etmiyor. Allah korusun, Allah iyi etsin inşallah. Gözüne kestirdikleri, zengin buldukları, yakışıklı buldukları ya da saf buldukları, özür diliyorum, parasını alacakları çok örnekleri var bunun.
Estağfurullah. Doğru, doğru.
Böyle bir mağdur kadın ayaklarına yatıyorlar. İşte çocuğum var, eşim bana şunu vermiyor, siz çok iyisiniz, ne olur yardım edersiniz. Eşine 3 kuruşun hesabını yapar, onunla kredi kartını verir. Çocuklarına doğru düzgün spor ayakkabısı almaz. Bir bakarsın ona iyi niyetle yardım ediyor. Gerçekten merhametinden dolayı ama bu ölçü tanımayınca, karşıdaki de kötü niyetli olunca buradan iyi bir şey çıkmıyor.
Tabii.
Ondan sonra birlikte yemek yemeler şu bu, bir bakıyorsun ayağa kayıyor. Dolayısıyla her iş yerinde iyileri de olabilir, kötü niyetli olanları da olabilir. Fakat eğer gerçekten beyefendinin ahlakında bir şüphe yok da hanımefendi kadın sırf kadınlarla çalışıyor diye 2 yıl sorun yapmış, ondan sonra evi terk etmişse buna biz patolojik kıskançlık diyoruz. Gerçekten kıskanma belirtileri olmadığı halde kendi zihnindeki kurgusundan dolayı bir kıskançlık senaryosu üretiyor. Birisine mi baktı, gördün mü? Yok. Eve geç mi geliyor? Yok. Mesajını mı yakaladın? Yok. Kredi kartı ekstrelerini mi gördün? Yok. Senden izinsiz tatile mi gitti? Yok. Peki ne? İşlerinde elemanlar var. Herkesin erkeğinin yanında bayan elemanlar var. Ne yapsın bu erkekler? Yani hanımları tümden mi toplumdan kaldıralım? Burada sağlıklı düşünmek lazım. Bir de insan bunca yıllık eşine güvenmesi lazım. Ben yapmadım diyorsa ve bir belirti de yoksa buna uygun hareket etmek lazım. Burada eğer gerçekten hiçbir şey yok da hanımefendi gittiyse bunun mutlaka bir tedavi görmesi gerekiyor. Eğer Tam tersi versiyonunu düşünüyorum. Beyefendinin mesela eve kendisi de gidebilir. Beyefendi arabasını, özel aracını alıyor. Hanımefendiyi götürüyor. Niye onu götürdün? Yani talep etti. Her zaman gidiyordu. Bugün niye senden talep etti? Sen niye götürüyorsun? Hasta olur amenna, ihtiyacı olur amenna, zaruri acil bir işe çıkar amenna. Ya tabii yaparsın. Ama beni falanca yere bırakır mısınız? Her zaman sen gidiyordun, gene git. Niye ben seni bırakayım?
Evet.
Niye ihtiyaç olmadan ben seni bırakayım? Yani burada merhamet değil, zafiyet bunun adı.
Doğru.
İnsanlık değil, hataya eğilimli olma halidir. Hepimizin hataya eğilimi olabilir. Allah hepimizin ahlakını korusun. Sadakatli eylesin, ahlaklı eylesin cümlemizi. Ama yanlışa kapı araladığımız zaman yanlış paldır küldür giriyor. Öyle yavaşça girmiyor, paldır küldür girmiyor.
Yavaş yavaş değil. Doğru.
O yüzden de harama, yanlışa kapıları sıkıca kapatmamız lazım. Bu beyefendinin eşinin ve ikisinin birlikte mesela bu 2 yıl içerisinde beyefendi şunu deseydi doğru bir şey yapmış olurdu. Gerçekten belki de seni kıskandıracak şeyleri ben yapıyorum. Birlikte bir danışmana gidelim.
Evet.
Sen anlat, ben de anlatayım. Benim bir eksiğim varsa ben düzelteceğim. Birlikte gidelim deseydi ve gitmiş olsalardı güzel olurdu. Bir uzman ikisini de dinlerdi. Hiç olmazsa hanımefendiye derdi ki burada kıskanılacak bir şey yok. Ya da beyefendi yanılıyorsa şunu şunu yaparsanız bakın kadın kıskanır derdi. Hani ikisini de bu kadının kıskanması normal, senin hareketlerini düzeltmen gerekir derdi.
Normal derdi. Doğru.
Bu olmadığı için şu anda hanımefendi de gitmiş, işi de kapanmış. Şu anda sıkıntılı bir durum. Araya büyükler girerek bunları yan yana getirmeli ve bir aile danışmanına gitmeliler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.